Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Belki duymuşsunuzdur ki Jennie Y G'den ayrılıp kendi şirketini kurmuştu. Bunun üzerine Lisa da Y G'den ayrılıp kendi şirketini kurdu ve Blink'ler bu yüzden Blackpink dağılıyor mu diye bazı haberler ortaya attılar. Lisa ve Jennie'nin kendine ait şirket açması Blackpink'in dağıldığı anlamına gelmiyor. Blackpink yine beraber ortak projelerde yer alacak. Sadece tek fark Jennie ve Lisa artık Y G'ye bağlı değil ve bu yüzden kendilerine özel şarkı çıkartabilirler. Yani bu yönden baktığımızda Lisa ve Jennie'nin şirket açması bence çok güzel bir haber olmuş. Umarım Jisoo ve Rose de bir an önce kendi şirketini kurar ve Y G'den kopup kendi istedikleri projelerde yer alırlar. Şimdi Jennie ve Lisa'nın yeni açtıkları şirketleriyle alakalı çıkan haberlere bakalım. Yani umarım Jennie ve Lisa'nın şirketi kısa sürede çok büyük projelere imza atarlar ve hızla büyürler. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.